Geçtiğimiz ay Warner Broz içerisinde Peter Jackson'ın da olduğu yeni Yüzüklerin Efendisi filmlerini yapmaya başladığını duyurduğunda doğal olarak hepimiz heyecanlandık. Belli ki Yüzüklerin Efendisi ya da daha geniş anlamda Orta Dünya ile ilgili bir sinematik evren gelecek. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün sizlere Orta Dünya'da geçecek bir sinematik evren içerisinde olabilecek olan dokuz filmden bahsedeceğim. Öncelikle şunun altını çizeyim. Elbette ki üçüncü çağa söylenmedi, telaffuz edilmedi bu isim ama Yüzüklerin Efendisi ve muhtemelen Hobbit'in de telif haklarını almış gibi gözüküyor. Ve bu nedenle de yapılacak olan bu filmlerin de daha geniş anlamda üçüncü çağda geçeceğini düşünüyorum. Diğer yandan Warner Broz. Helm Hammerhand'in hikayesini, yani aslında Rohan'ın daha önceden olan hikayesini anlattığına göre demek ki bu teliflerle üçüncü çağla ilgili hikayeleri de anlatabiliyorlar. Bu yüzden de daha geniş anlamda düşünüyorum. Üçüncü çağın tamamında geçen bir sinematik evren olduğunda bence işte şu dokuz film olmalı. Üçüncü çağda geçen bir sinematik evren tasarlanacaksa işte buyursunlar, ben tasarladım. Peter Jackson'a da gönül rahatlığıyla veriyorum. Alın kullanın. İlk film elbette üçüncü çağın biraz daha erken döneminde başlamalı ve bir yandan da bir şeylerin başlangıcını da anlatmalı. Arnor'un yıkılışı, Angmar'ın kuruluşu ve Cadı Kral. Bu film hem üçüncü çağın bininci yılında başlıyor, ortalarına doğru iki bininci yıllarına kadar devam eden bir süreç. Tabii bu bin yılı nasıl gösterirler bilemiyorum film içerisinde ama Arnor'un yıkılışı üçüncü çağın çok önemli bir olayı. Orada Angmar'ın olması, daha da önemlisi Witch King'in orada olması. Yani bu film aslında Witch King için bir origin, Witch King'in başlangıcını anlatan bir film olması açısından da bence işte bu sinematik evrenin başlangıcı olmalı. Çünkü Cadı Kral üçüncü çağın en önemli karakterlerinden bir tanesi. Arnor'un yıkılması da çok önemli. Arnor başta üçe bölünüyor. Daha sonra Angmar'ın müdahalesiyle ilk başta son derece akıllı bir şekilde hiç silahlar konuşmadan sadece politikayla içeriden bir takım insanların aklı çelinerek, kuklalar yerleştirilerek e, ilki yıkılıyor. Ondan sonra da işte silahlar konuşmaya başlıyor ve Arnor tamamen yıkılıp gidiyor Angmar ve Büyücü Kral sayesinde. Müthiş bir başlangıç filmi olur ve çok da güzel bir konu aslında. Hem aksiyonu da bol, biraz da Game of Thrones tınısı havası da yok değil içerideki böyle politik oyunlar dolayısıyla müthiş bir başlangıç filmi olur. İkinci film ise İstariler ve özellikle de mavi büyücülerle ilgili olmalı bence. Tabi içerisinde Saruman da olmalı, Gandalf da olmalı, Radagast da figüran olarak olabilir ama özellikle mavi büyücülere odaklanmış ve Saruman'a odaklanmış bir film ikinci film olarak oldukça güzel olur. Burada hem Saruman'ın ve Gandalf'ın da yine origins'ini, yani nasıl geldiğini, E, Orta Dünya'ya nasıl geldiklerini görürüz. Bir yandan da üçüncü çağın en büyük gizemi olan mavi büyücüleri de görme şansı buluruz. Diğer yandan tabii ki mavi büyücülerle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece onların doğuya gittiğini biliyoruz ve Tolkien'in bir mektubunda yazdığı üzere de orada kara büyüyle uğraşmış olabilecekleri, orada bazı tarikatların oluşmasına neden olmuş olabilecekleri söyleniyor. Bu eğer yapılırsa, tabii ki bunların hepsi farazi konuşuyorum ama yapılırsa, diğer yandan da Orta Dünya'nın temellerine sadık kalınırsa, Orta Dünya havası korunursa, muhafaza edilirse ben Mavi Büyücülerin tamamen senaristler tarafından yazılmış olan bir filmini izlemekten hiçbir sıkıntı duymam. Yeter ki her şey yerli yerinde olsun. Yeter ki o genel havaya uyulsun. Ee, büyücülerin orijinlerini göstermek konusunda ama çok da gizemli olduğu için Mavi Büyücüler ekseninde bunu göstermesi ikinci film İstariler ya da Mavi Büyücüler bence tam buraya cuk oturuyor denebilir. Üçüncü filmde biraz daha ilerliyor artık zaman. Gondor'un iç savaşı ve ardından da işte kralın ölerek Vekil Harç yönetiminin gelmesi. Gondor'un zayıflamaya başladığı, artık Arnor yıkılmış, yıkılmak üzere ya da Gondor'un zayıflamakta olduğu bir dönem var. Burada Nümenorlular gelip kuruyor biliyorsunuz Gondor'u ve Arnor'u ve Orta Dünya'da yaşayan insanlara da e, Middleman ismini veriyorlar. Yani biraz daha kendilerinden sınıf olarak aşağıda görüyorlar. Ama Gondor'un e, tarihi içerisinde bir kral değişimi esnasında işte bir Middleman'ın kızıyla evlenen bir kralın başa geçmesiyle bir çalkantı, bir iç savaş dönemi var. Bu dönem bence oldukça güzel olur bir filmde ve ondan sonra Earnor'un e, işte Witch King'e tek başına gidip onu düelloya davet etmesi ya da daha doğrusu onun düello teklifini kabul edip gitmesi ve sonra ortadan kaybolmasıyla birlikte yönetimin vekil harçlara geçmesi. İşte bu dönem Gondor'un çalkantıları, kralın bu saçma sapan e, tutumu, ardından vekil harçların başa geçmesi de bu ara geçiş döneminde Gondor'un zayıflamaya başladığı dönemi anlatması bakımından da bence harika olur. Dördüncü filmde ise Rohanlılar girer işin içerisine çünkü Rohan çok seviliyor. Warner Bros zaten dediğim gibi Rohan'la ilgili bir animasyon yapmakta. Yüzüklerin Efendisi filminde de insanların en çok favorisi olan hani halk kimdir diye sorulsa herhalde birçok insan buna ya birincide ya da ikincide Rohirrim adını verir, Rohanlılar der. Rohan seviliyor. O yüzden de Rohan'la ilgili bir film mutlaka olmalı bu sinematik evrende. E, Rohan'ın kuruluşu çok da güzel bir hikaye. Genç Eorl'un Vekil Harca savaşta yardım etmesi, daha sonra o toprakların Rohan'a verilmesi, orada bir Rohan adlı bir ülkenin kurulması falan bence çok çok güzel bir hikaye içerisinde yine hem savaş var, epik bir savaş var, epik bir hikaye var, güzel güzel karakterler var. Hem de Rohan'ın kuruluşu bakımından da yine bir origin hikayesi oluyor, bir başlangıç hikayesi oluyor yani.
Yine bu da bence tam oraya cuk oturacak bir film olur. Sonra tabii ki Orta Dünya'da başka yaşayan ırklar da var. Özellikle cüceler mesela. Ben cüceleri çok severim. Bunu her zaman söylüyorum. Pek çoğunuzun da çok sevdiğini de biliyorum. Üçüncü çağ dendiğinde elbette ki Balrog'un Moria'da saldırması, cücelerin oradan kaçması, daha sonra cücelerle orklar arasında çıkan savaş, çok uzun zaman süren savaş ve en sonunda Ve en sonunda Moria'nın kapısı önünde Azanulbizar Savaşı'nda efendim orklarla cücelerin karşı karşıya gelmesi, cücelerin bir zafer kazanması ama yarısının da ölüp gitmesi sonucunda aslında tam da bir zafer kazanamaması, işte o çalkantılı dönem, diğer işte cüce klanlarının hepsinin bir araya gelmesi ve Moria'da Azog'un kellesinin alınması ki Azog'un hikayesi Hobbit filminde olduğu gibi değil biliyorsunuz. İşte bunların işlendiği bir cüce filmi de, Cüce Origins filmi de belki de çok çok güzel olur. Böylelikle Orta Dünya'daki cüce halkı da anlatılmış olur. Cüceleri anlattık da elfleri anlatmayalım mı? Elbette elfleri de üçüncü çağda anlatmak lazım. Peki ne üzerinden anlatmak lazım? Elrond desen Elrond pek bir şeye katılmıyor üçüncü çağ boyunca. Lorien, Ga- Galadriel, evet onda bir biraz aksiyon var, doğrudur, orada bir şeyler var ama asıl aksiyon Mirkwood, yani Kuyut Orman tarafında. Kuyut Orman'ın Kuyut Orman olmadan önceki halinden başlayan, ardından Dol Guldur'a Sauron'un gelmesi, Sauron'dan e, Dol Guldur'dan yayılan karanlık sonucunda, kötülük sonucunda Kuyut Orman'ın yavaş yavaş oluşmaya başlaması, elflerin devamlı kuzeye doğru kaçması, orada elflerle Sauron'un gelişi arasında, daha doğrusu Sauron'un güçleri arasındaki bu mücadele, bu arada da elbette Lothlorien'deki Galadriel'in buna karşı olan tutumu, bunların da hepsi işte üçüncü çağda elflerin ne durumda olduğunu özetleyen bir film olur. O da bu araya çok güzel oturur. Ve sonra Arnor yıkıldı ama Arnor yıkıldıktan sonra onun içerisinden bir Dunedain kolcu teşkilatı çıktı. İşte sıradaki filmde Dunedain ile Dunedain'in bu kolcuların oradaki Sauron güçleriyle, orklarla, diğer güçlerle nasıl savaştığını anlatan bu kolcuların hikayesi olabilir. Orada yavaş yavaş hobbitleri de görmeye başlarız Shire'da. Çünkü kolcular aslında onları korumakta ve oradaki düzeni keşfettikten sonra artık belki de bu film Aragorn'un babası hakkında olabilir ve en sonunda da Aragorn'un doğması, babasının öldürülmesi, annesinin Aragorn'u Elrond'a teslim etmesiyle birlikte bu filmde e, öyle sonlanır ve orada da işte Dunedain anlatılmış olur. Sonraki film aslında pek çok kereler başka yerlerde de geçti. Aragorn'un gençliği diye biliyoruz. Amazon da bu konu hakkında oldukça düşündü. Hatta ilk başta Aragorn'un gençliği yapılacak dizi olarak e, söyleniyordu. Sonradan vazgeçildi ama Aragorn'un gençliği gerçekten çok iyi bir konsept.
İki hafta kadar önce sizlere anlatmıştım Aragorn gençliğinde neler yaptığını. Çok fazla şey yapıyor. Gondor'a gidiyor, Rohan'a gidiyor, e, Güney'e gidiyor, Umbar korsanlarıyla savaşıyor, Shire'ı biliyor, Elfleri biliyor. Ondan sonra e, Arwen ile bir aşkı var. Yani Aragorn o çağda, üçüncü çağın sonunda bütün olayların merkezinde olan, neredeyse Orta Dünya'daki herkese dokunmuş olan bir karakter. O yüzden de e, muhteşem olur ve bir yandan da Aragorn'un orijini de, başlangıcı da anlatılmış olur. Peki bunlar anlatıldı, anlatıldı, anlatıldı. Nerede nihayete erecek, değil mi? Bu hani faz faz yapılıyor ya Marvel'dan bildiğimiz üzere. Gidiyor, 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 bir noktada tepe noktasına ulaşıyor ve orada bir çözümleme oluyor. Burada nasıl bir çözümleme olabilir? Yüzüklerin Efendisi olacağını pek zannetmem bunun. Çünkü çok güzel bir üçleme çekildi. Daha üzerinden de çok vakit geçmedi. Daha yenisi Kralın Dönüşü e, tekrar vizyona giriyor. Düşünün yani. Tekrar bir Yüzüklerin Efendisi çekmek çok mantıksız. Fakat Hobbit'te işte orada böyle bir sallantı var. Hobbit tekrarlanabilir. Ama bu tekrarlanırken de biraz daha geniş bir çerçevede tekrarlanabilir. İşte bu silsilenin son filmi de Erebor Seferi olabilir. Erebor Seferi dediğimiz aslında e, Thorin'in cüceler ve Hobbit'le birlikte Smaug'u öldürmeye gitmesi, onunla ölmesiyle sonuçlanan aslında olaylar. Fakat onun da bir öncesi var. Thorin'in ve cücelerin e, bu sefil, derbeder hayatı, işte sürgündeki hayatı, ejderha onları kovmuş memleketlerinden, bir oraya gitmişler, bir buraya gitmişler. Bir sürü başlarından kötü tecrübe geçiyor. En sonunda Thorin memleketini, yurdunu tekrar ele geçirmek istiyor. Fakat Gandalf gelerek olaya müdahale ediyor. İşte bunların hepsi de toparlanıp en sonunda e, fakat tabii iki film olmazsa, üç film olmazsa iyi olur. Bunların hepsinin tekrar Hobbit'in anlatılmasıyla nihayete erdiği bir filmde olabilir. Son film Erebor Seferi. Evet, dokuz filmlik bir sinematik evren yaptım kendilerine. <laughs> İsterlerse açığım konuşmaya da. Ee, Yeni Zelanda'ya da gelirim, müsaitim. Peter Jackson'la da çalışırım. Hiçbir sıkıntı yok, <laughs> yaparım yani. Evet, bugün biraz daha böyle gülmeli, biraz sohbetli bir video çekmek istedim. Normalde ben çarşamba günleri başlıyorum çalışmaya. Benim bir e, Notion'da bir dosyam var. Bütün fikirleri alt alta yazdığım. Çarşamba günü genelde onlardan bir tanesini seçerim. Ondan sonra o konuyla ilgili araştırma yapmaya başlarım. Kitapları okurum vesaire. Sonra da Perşembe ve Cuma'da üretmeye geçerim. Bu çarşamba oturduğumda biraz daha böyle sohbet edebileceğim bir şeyler yapmak istedim açıkçası. Biraz daha hani light denilen e, hafif bir video yapmak istedim. Böyle bir şey çıktı. E, ben çok eğlendim yaparken. Siz de umarım seyrederken keyif almışsınızdır. Yorumlara yorumlarınızı bekliyorum. Yalnız arkadaşlar şunu düşünmeyin lütfen. Amazon'u örnek göstererek bundan sonra yapılacak olan her şeyin de berbat olacağı fikrini aklınızdan çıkarın. Amazon'un yaptığı iş çok kötüydü. Hiçbirimiz beğenmedik. Evet, çoğunluğumuz beğenmedik.
E, fakat o da bir kanun değil. Yani Amazon öyle e, yüzüne gözüne bulaştırdığı için işi bundan sonra yapılacak olan her şey de kötü olacak manası içermiyor. Mümkünse kafanızdan Amazon'un yaptıklarını çıkartın. Daha böyle e, açık fikirle olaya yaklaşmaya çalışın. Bu e, dokuz filme ekleyeceğiniz bir şeyler varsa lütfen onları da yorumlara yazın. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları. Görüşmek üzere.